Merhaba sevgili Akrep Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 2024 Ocak ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. O kart yan dönmüştü. Ben de almak istedim. Meğersem değnek altılısı. Daha Ocak ayına başlar başlamaz demek ki bir kazanç elde ediyorsunuz. Ya da etmiş de olabilirsiniz. Değnek altılısı, para şövalyesi, kılıç ikilisi, değnek üçlüsü, kılıç kralı, kılıç kraliçesi, kupa ikilisi, değnek prensi, kupa üçlüsü ve denge kartı. Evet değerli izleyicilerim, Ocak ayına başlarken demek ki bir şey kazanmışsınız. Belki hayatınıza bir ilişki aldınız. Belki evliliğinizi düzelttiniz. Evliliğinizdeki <clears throat> affedersiniz sesim gitti. <clears throat> Bir su içeceğim. Evet, bir anda sesim gitti. Demek ki bir şeyleri yoluna koymuşsunuz. Belki bir yatırımdan kazanç elde ettiniz. Belki bir iş kazandınız. Belki bir terfi kazandınız ama sağlam, böyle elle tutulur, gözle görülür sağlam bir kazanç elde ettiğiniz gözüküyor. Ve daha sonra neler yapacağınızı düşüneceksiniz. İkilemde kaldığınız bir duygu, bir düşünce var, bir durumunuz, bir hikayeniz var. İki işle uğraşabilirsiniz. İki kişi arasında kalabilirsiniz. İki düşünce arasında, iki Yani iki hayat arasında böyle bir gidip geldiğiniz, bir zorlandığınız durumlar olabilir ama siz en çok hayallediğiniz neyse ona sıkı sıkı tutup ona doğru gideceğiniz gözüküyor. Hayallediğiniz hayallerinize gidiyorsunuz yani ve bu konuda asla geri adım atmayacağınız gözüküyor. Severek yaptığınız, hayallediğiniz bir ilişki olabilir, bir iş olabilir, bir kurs olabilir, bir eğitim, bir yolculuk, başka bir şehir, belki başka bir ülke. Yani her neyse bu hayallediğiniz net bir şekilde başlıyorsunuz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Kimse sizi vazgeçiremeyecek hayallerinizden. Bildiğinizden şaşmayacaksınız. Benim istediğim gibi olacak. Artık bundan sonra yaşantım, kim hayatıma girecekse benim istediğim gibi olacak. Benim şartlarıma uygun, benim kurallarıma uygun, ben ne istiyorsam, ben ne hayalliyorsam, ben yani benim istediğim gibi, ben istediğimden başka bir şey istemiyorum. Artık bundan sonra benim istediğim gibi bir hayat yaşamak istiyorum dediğiniz, net çizgilerinizin net olduğu, keskin kararlar aldığınız bir şeyler yaşayacaksınız. Belki bir ortaklık, belki bir gönül ilişkisi, hayatınıza aldığınız birisini anlatacaksınız. Ben bu şekilde ilişki istiyorum. Yoksa yokum. Eğer bu benim kurallarıma uyulacaksa bu yaşantı istiyorum seni hayatıma. Eğer ki böyle bana ayak uydurmayacaksan ben o zaman bir ilişki istemiyorum veya bir ortaklaşa iş istemiyorum dediğiniz bir anlaşma gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Ve bu anlaşma olumlu geçecek. El sıkışma, anlaşma, yani hayatınıza alacağınız ilişki de olabilir, bir ortak da olabilir. Değerli izleyicilerim, başlıyorsunuz ve bunu kutlamayla gerçekleştiriyorsunuz. Demek ki bir konuşmanız, anlaşmanız başarılı bir şekilde gerçekleşecek de ya ilişkiye başlıyorsunuz. Çünkü kupa üçlüsü bir yandan da nişan demektir. Hem nişan, hem söz, hem düğünden bahseder. Böyle bir karar alıp artık bir ilişkiye başladığınız gözüküyor. Ya ortaklaşa bir ilişkiye, hani bir iş yeri de açacak olabilirsiniz artık, onun kutlaması da olabilir. Ya da hayatınıza alacağınız bir ilişkinin kutlaması olabilir. Ve dengeli bir hayat süreceğiniz gözüküyor. Bu ay artık kendinizi dengeye getireceğiniz dengeli bir ilişki veya dengeli bir işe başlayacağınız gözüküyor. Yani hayatınızda aslında uğraştığınız her neyse, şurada bir hayallediğiniz bir durum var. Belki de dengeli bir eğitim alacaksınız. Belki yeni taşındığınız yerde bir dengeyi oturtacaksınız. Artık güzel bir stabil hayat yaşayacağınız gözüküyor. Kiminiz için de bir proje varsa projeyi başarıyla gerçekleşip artık kendisini dengeye aldığı, bir rahatladığı, derin nefes aldığı bir ay olabilir. Bu Ocak ayının sonlarına doğru artık rahatlayacaksınız. Bir dengeye geleceğiniz gözüküyor değerli izleyicilerim. Şurada bir şeyi başarırsınız. Zaten başarmışsınız da yeni bir şey düşüncenizi de yeni bir hayaliniz oluşuyor tekrardan. O hayalinizi de bu ayın sonuna doğru gerçekleştiriyorsunuz. Bakın o anlaşmayı, el sıkışmayı hatta 15'inden sonra bile gerçekleştiriyor gözüküyorsunuz. Sizi ne bekliyorsa beklesin. Hayallediğiniz her neyse, düşünceleriniz, yapmak istediğiniz planınız, projeniz, en sona kendi hayatınızı dengeliyorsunuz sevgili izleyicilerim. Gerçekleştiriyorsunuz. Bakın dengeye geliyorsunuz.
Evet, mutluluk. Bakın bir şeyi kazanmışsınız ya, mutluluk. Yani mutlu olduğunuz bir olayın kazancı var. Hem mutluluk hem hüzün bir araya gelmiş. Evet, çok mutlu olduğunuz bir haber. Ve hüzün, buradaki hüzün demek ki seçim yapmak istemiyorsunuz sevgili izleyicilerim. İki şeyi de istiyorsunuz aslında. Hani burada şu olabilir, bir kazanç, seviniyorsunuz. Bir tayininiz çıkmıştır belki. Belki başka bir şehre gideceğiniz için üzülüyorsunuzdur. Hani çok bağımlısınızdır. Çok sevdiğiniz bir aileniz olabilir, eşiniz olabilir. Şu an sizinle gelemiyor olabilirler. Gideceğiniz yol çünkü uzun bir yol gözüküyor hayatınızda. Şu an düzeninizi bozamayacağınız gözüküyor. Hani aldığınız haberi çok seviniyorsunuz. Neyse konunuz, hikayeniz, gündeminiz, bu ikilemde kalıyorsunuz. Aileniz ve işiniz arasında. Bağımlılık da, aileyi de bir bağımlıdır insan, işine de bağımlıdır. Hani ne işimden vazgeçebilirim ne de yerimden, yurdumdan, eşimden, dostumdan vazgeçemiyorum ama bir seçim yapmak zorundayım. Şurada zorundayım, bir seçim, iki karar arasında kaldım ama mecbur gitmek zorundayım diyorsunuz. Çünkü elim kolum bağlı diyorsunuz sevgili izleyicilerim. O yüzden biraz kalp kırıklığı gerçekleşecek ama bakalım sonradan neler olacak. Kıskançlık, aile, içe dönüş. <clears throat> Evet sevgili izleyicilerim, hüznünüz aslında geri bıraktığınız kişilere birazcık kıskançlık yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Hani ben siz ne yaparlar, bir sorun olur mu? Hani çok seviyorsunuz da kimselere emanet etmek istemiyorsunuz. Belki eşinizi, belki ailenizi. Kimselere bırakmak istemediğiniz, hani gözüm arkada kaldı diye birazcık kıskançlık yaşayabilirsiniz değerli izleyicilerim. Bu kıskanan kişi siz değilseniz bile karşınızdaki kişiler siz gidiyorsunuz diye kıskançlık yapabilirler. Ben siz orada ne yapar? Ben siz kafasını çelerler mi gibisinden belki de böyle bir kıskançlık yaşayabilir aklınızdaki kişi veya hayatınızdaki kişiler. Evet, aileyle ilgili konularınız var sevgili izleyicilerim. Belki de bu aileniz, hani ailenizden ayrılmak biraz size üzüntü, hüzün verecek gözüküyor. Bir şeye başlıyorsunuz, şurada başlıyorsunuz ya. Yani ailenizle, hani aileniz arkanızda, aileniz yanında ama Yani yeniden bir yuva kuracağınız gözüküyor. İçinizde hep bir aile özlemi olacak. Hep bir aile sevgisi, aileye hasret, hep böyle yarınız kalmış gibi, kalbiniz kırılmış da ikiye bölünmüş gibisiniz. Ama bu bir başlangıç yapacaksınız. Orada yaptığınız başlangıcı nereye, bir yere gidiyorsunuz da sanki bir, hani dediğim gibi bir tayininiz de olabilir. Bir yere gidiyorsunuz ama bir sebepten dolayı belki aileniz için gidiyorsunuz. Ama eğer ki bir çalışmaya bir tayin çıkmış da veya da iş sebebi bir yere taşınmıştır, işinizde sizin de oraya gitmek zorunda kaldığınız bir durum varsa oraya yeniden ailenizi kurmaya çalışacaksınız gözüküyor. Oradan yeniden bir hayat kuracağınız, yeniden bir ev tutup eşinizi veya ailenizi oraya getireceğiniz gözüküyor. Bakın içe dönüş, tekrardan yapılandıracaksınız. İçinize dönüp plan proje yapacaksınız. Dengeye alacaksınız. Hani burada bir şeyler dengesizleşti ya, siz bir yere kaldınız, aileniz bir yerde, sevdikleriniz bir yerde kaldı. Burayı aileniz için yeniden yapılandıracağınızı, içinize dönüp yeniden eski düzenime, eski dengeme ulaşmam için neler yaparım diye bir plan proje yapıp geri ailenizi yanınıza alacağınız gözüküyor. İkinci yarısından sonra ocağın sonlarına doğru yeniden bir plan projeyle hayatınıza alacağınız ailenizi yanınıza getireceksiniz gözüküyor. Biraz demek ki böyle bir sorunlarınız olacak ama ikisinden de vazgeçemeyeceğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. İşinizden de ailenizden de vazgeçemiyorsunuz. Tabii ki kimse vazgeçmez ama bu planlarınız tıkır tıkır işleyecek, hiç merak etmeyin. Eninde sonunda mutlu olacaksınız. Bakın hepiniz kutlama yapıyorsunuz. Mutlu olacaksınız ailecek. Kısa bir ayrılık gözüküyor yani size. Toprak dokuzlusu, iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakacağım bir de. Toprak kraliçesi. Hep toprak çıkmış. Toprak altılısı. Evet, hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı serbest meslek. Evet, bir konuyu bir meslekten dolayı başarılı bir olay gerçekleştiriyorsunuz sevgili izleyicilerim. Mesleğinizde başarı elde edeceksiniz de yalnız hani mutlu olamıyorsunuz ya, sen yine de diyor hayatın o küçük lükslerinin tadını çıkar demiş. Yalnız başına zaman geçireceğiniz bir zaman olacak iş yerinde, iş konusunda. Demek ki burada ayrıldığınız gibi iş gezisi, işten dolayı bir ayrılık gibi gözüküyor ama sadece kısa bir yalnızlık diyor. Yalnız başına zaman geçireceksin bir müddet diyor sevgili izleyicilerim. Sonradan başarı elde edeceksin. İş konusunda yeniden başarı elde edeceksin. Artık yapmak istediğin her neyse başarılı olacağınız gözüküyor. Toprak Kraliçesi ile de etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşımı takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş.
Evet, iş konusunda belki de çok konsantre olamayacaksınız. Yeni bir iş gözüküyor, yeni bir kariyer, belki yeni bir yere taşınacak işiniz orada veya tayiniz çıkacak. Böyle bir şeyler gözüküyor size. Uzaklarda da bir sanki iş konusunda bir değişiklik gözüküyor değerli izleyicilerim. Bu zorluklarla diyor kibarca ve anlayışla uğraş. Biraz senin için zor olacak ama diyor kibar ol, anlayışlı ol demiş. Her şeye duyarlı yaklaş demiş değerli izleyicilerim. Toprak altılısıyla para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borç ödemek. Evet, bir borçlarınızı güzel bir para elde edebilirsiniz de sanki borçlarınızı ödeyebilirsiniz. Bu zamana kadar çabaladığınız her neyse, sizin için çabaladığınız, uğraştığınız, hayallediğiniz bir şey varmış, bir durum varmış. Onun artık sonuna gelmişsiniz de artık çabaladığınızın karşılığını alacağınız gözüküyor. Artık hediyeleri toplama ayı gözüküyor Ocak ayında. Bir derin nefes alacağınız, yeni bir fırsat yakalayacağınız, belki de yeni bir kariyer fırsatı, yeni bir iş fırsatı, yeni bir terfi olabilir. Sizin için güzel bir ödül alma zamanı. Sizin için ödül her neyse, sizin hani ben bunu yaşarsam bu benim için ödül dediğiniz bir durumu yaşayacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Kiminiz için de büyük bir miktar para gözüküyor. Bu şekilde paradan dolayı rahatlayacağınız ve borçlarınızı da rahatlıkla kapatacağınız gözüküyor. Bazı zorlukların artık sona erdiği bitişi gözüküyor. Para konusunda özellikle değerli izleyicilerim çok rahat edeceğiniz bir bolluğun olacağı bir ay gözüküyor sevgili akrepler. Evet, Ocak ayı burç yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere öngörüde bulunmuştur kartlarımız. Evet, böyle bir hikayeniz varsa, benimle uyumlandıysanız alta benim hikayem ya da benim enerjilerimle açtınız diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz değerli izleyicilerim. Ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görünce çok mutlu oluyorum. Evet, yorum yapan, beğenen, paylaşan ve abone olan tüm izleyicilerime elleriniz dert görmesin diyorum. Kanalıma destek sağladığınız için çok teşekkür ediyorum. Ve sizlerin o güzel kalbinden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili akrep burçları.